Kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle LoL oynayacağız. Ondan önce kanalımıza abone olup yanında çıkan zil sesine bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana göstere kaydede tıklayacağız. Evet, videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi lobi karşılama arıyoruz. Bu arada ben Garen'le oynayacağım. Kötü de oynasam da iyi de oynasam da yine de ben yirmi üç levelim. En fazla Garen'le oynadım. Param normalde dokuz bin geçe, geçerdi. Ama ben bir şeyler aldım. Teoma falan, Warwick, V V. Karşılama.
Sezai kafayı yedi.
Karşılama arayınca devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben karşılamayı kabul ettim. Şimdi oyuna geçiyoruz.
Evet yenge. Bu takvimi aşağıda yerde.
Olmadı. Diğer karşılamada tekrar. Evet arkadaşlar, yine devam ediyoruz. Kabul ettik. İnşallah bu sefer olur. Heh. Evet oldu. Ve oyunumuza başlıyoruz. İlk başta seçimleri yapacağız. İnşallah Garen'i başka birisi seçmez.
Hayır yenge. Bu durumda işaretlemiş olmalı.
Ah. Garen'i seçtiler galiba.
Zeyn işaretledi. Neden peki? Bir fikrin var mı?
Bir kişi hazırlık kontrolünü reddetti. Evet, tekrar kabul ettik. Şansımıza çıktılar oyundan.
Sen Allah'tan
Evet, direkt Garen'i alalım biz.
asla yalan söylemezsin. Anlat bana.
Yine Garen alınmış.
O günler
O zaman V V.
aslında benim gidişim için Zeyn bir tarih belirlemişti. Ya.
Ben Jing olmayacağım. Jing olmayı sevmiyorum. Onun için sup olayım ben.
Sevgili oğlum Zeyn. O inanılmaz bir çocuk.
L, S, Jing ol.
İlişkinin hatırına her şeyi feda etmesine rağmen. Örneğin babanın Demir'e vermesi gibi. O yaşta birinin kayınpederi için yaptığını hiçbir evlat babası için yapamaz. Özellikle de bu kişi evliliğinden
Beyler oyunun başlayınca tekrar geleceğim.
Ama
Evet beyler, oyunumuza şu anda başladık.
etmezdi anne.
İlk başta başlangıç eşyalarını almak.
O mutsuzluğunu bile gülümseyerek saklamaya çalışır.
Yani hemen ölme, ölmeyiz.
Herkes Zeyn'in mutlu olduğunu düşünür. Ama ben onun acı çektiğini çok iyi biliyorum.
Hı.
Mutsuzluğunu kimseyle paylaşamıyor. Özellikle de Osman Bey'le. Çünkü kalbini kırabilir. Gulam Bey'in sağlığının iyi olmadığını biliyoruz. Zeyn onunla konuşmak istese bile babanın rahatsızlığı ona engel oluyor.
Evet, mid yok o zaman.
Onun hayatından kendi rızasını
Aslında suptum başka birisi olduğu için ben mid'e geçiyorum.
ona en büyük
Hadi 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 gel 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 gel. Ya kardeşim git ya Allah için ya. Hadi.
Sen müthiş bir oyuncusun. Babanı istikbalini tehdit etmekten çekinmiyorsun.
Başka ne yapabilirdim ki? O kadar parayı nereden
Yavaş yavaş ilerliyoruz.
Ne oldu, neden öyle baktın? Değil.
Bu kesinti ha.
Yavaş yavaş kafayı yiyoruz.
Aa.
Bahsetmiyorum.
Ne o zaman?
Neden
Adım adım deliriyoruz.
<laughs> Baby gel baby.
Sabah sabah kafayı buldun galiba sen.
Geç bunu. Doğru değilse yüzüme söyle o zaman.
Yüzüne söylüyorum dostum. İyi dinle. Bunu halam ve eniştem için yaptım. Ve Ayaz için. O kız bir daha böyle şeylere yeltenmesin diye. Kendi hayatına baksın diye. Anladın mı?
Fua. Hu. Ha. Hu.
O halde bu yaptığın Ali için değildi, öyle mi?
Abo kaç kaç.
Dayısının yeğeni için mi?
Asla.
Asla.
Ona karşı bir şeyler hissettiğini sanıyordum.
Hah, kaç kaç. Evet, gel. Ne oldu?
Evet, hissettiğim şeyler var.
Rizvan yeğeni bu dünyada tanıyıp tanıyabileceğin en sinir bozucu insanlardan biridir mesela.
Alo.
İnan bana dostum. Cadılar Yarışma olsa adım gibi eminim ki o kazanır.
Geldin mi? Tamam, iniyorum ben aşağı. He. He. He.
Giderse ne olur?
He. Tamam, iniyorum ben şimdi aşağı.
Evet, ilk kanı akıttık.
Tamam, hadi görüşürüz.
Az da altın kasalım, ondan sonra gidelim.
Hayret Recep.
Dönüşme zamanı.
Hadi diyor in götüreyim.
Söylediklerinde ciddi misin? İnan bana dostum.
Çocuk rüşvetsiz iş yapmıyor.
Ne güzel de geliyordu ama.
Aslında onlarla gidebileceğimi söyledi.
Hep iki üç lira ister ama fazla istemez. Ya der iki lira ya üç lira ya dört lira.
Aslında V B mid olmaz da.
beş lira bile istemez.
Fazla istemez.
Söyledin öyle mi? Bunda şaşıracak ne var ki? Keşke bunu kabul etse.
Mid olmadığı için biz de midimizi aldık.
Daha erken ama gideyim ya. Bugün kalabalık olacak. Anca dükkanı falan toparlar.
Daha iki buçuk olmadı saat. On geç.
E bu Reco şimdi bizi götürmez bize.
Kitle de aşağıda.
Junk.
Dalga geçme Zeyn, bu ciddi bir
Gelsin ya yarım saat sonra gideriz.
Kitlemez ki aşağıya.
Buradayken onlarla ilgilenmemesi beni çok rahatsız etti zaten.
Gitme. Söyle bir.
Bana bakmakla meşgul.
Gel.
Kitlemesin gelsin.
Devam devam hadi.
İner mi bir de aşağıya sence? Bence inmez. <laughs> Ben kalırım.
Çak o zaman.
Diyecek o abla.
Şu çok iyi oluyor ya.
<laughs>
Adam tam kaçarken geliyor.
Dışarıda çok sıcak anne.
Kükrüyor bana.
Sıcak mı?
Felaket sıcak.
Hmm.
Öyle böyle değil.
Ağustos girdi daha yandı ortalık.
Ee, yandı. E, tam ayındayız.
Biz ölmeyiz, merak etmeyin.
Gideyim erken olsun ya. Bir şey olmaz.
Bizim bizde Q var. Q. Can.
Yani işte Ağustos yandı tam yanacak.
Zaten dükkanın anahtarını bana verdiler ya.
Şu Q de çok iyi. Q ile yetiyor.
Hmm.
Ben kendim girebiliyorum. Hadi görüşürüz.
Ne oldu?
Ne?
Ben tam bilmiyorum ama yine de iyi oynuyorum.
Ne zaman ne söyledim ki? Biraz detay verecek misin?
Az önce
İyi altın kasalım, güzel şeyler alalım.
söylediklerinden söz ettim.
Nasıl yani? Demek Rizvan'la konuştuklarımı dinledin ha? Bu doğru mu?
Hayır. Bu doğru.
Yaklaşsan hadi gel gel.
Ama
Allah için içinde duruyorum, hadi gel.
Rızvan'a dedim ki annemle babamın yanına gitmemi istiyormuşsun.
Gelmedi, kaçtı. Oh my god.
Ruhumla, aklımla, beynimle, her şeyimle sana eminim. Mutlu musun?
Kapıyı da açayım.
Gerçekten bu köye gitmemi istiyor musun?
Bence orada. Gitmiş.
Bak şuraya ışınlan işte.
Noter arkadaşımı. Ondan resmi kağıt isteyeceğim. Üstünde lütfen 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 motele git yazıyor olsun.
Hadi R B.
O zaman
Hadi gel. Şimdi yedim seni. Ultimiz de açıldı.
Lafın gelişi soruyorum. Anne bir gün çekip giderse ne olur? Ne olur? Gitse mi? Nereye? Ne bileyim. E,